Kilitleniyorsun ve ne manzarayı görüyorsun, ne e, etrafının kokusunu fark ediyorsun. Yani doğanın güzel kokusunu, güzel manzarayı, nefesine ne odaklanıyorsun, ne toprağı hissediyorsun, ne işte etrafını görüyorsun, ne belki orada iletişime girebileceğin insanlarla tanışıyorsun, ne durup düşünebiliyorsun. Sadece o hedeften o hedefe koşturuyorsun ve tüm hayatın o bir hedeften diğerine koşuşturmakla geçiyor. Bunu yaparken etrafını hiç görmüyorsun. Etrafını hiç fark etmeden, o yaşadığın, yaptığın deneyimin hakkını vermeden, yani sadece kilitlendiğin hedefi gerçekleştirmek için yaşamış oluyorsun. Bunu yaptığın zaman da en çok enerjinin olduğu, en çok e, hayatı en iyi deneyimleyebileceğin, çünkü hislerinin en kuvvetli olduğu, enerjinin, aklının en kuvvetli olduğu çağ, zamanlarını çarçur etmiş oluyorsun o hedeften o hedefe mutlu olmadan ve de. Ve sonuçta bu hedefler sonucunda bir yerlere varıyorsun ve o elde ettiğin şeylerle, sahip olduğun şeylerle mutlu olmaya çalışıyorsun ama olamıyorsun. Çünkü sahip olmak değil, bize ait olmak ve e, çabalamak bizi mutlu eder. Bir şeylere e, e, mücadelesine girişmek bizi. Eylem yani happiness'ın kaynağıdır. Mutluluğun kaynağı eylemdir. Çünkü happen'dan gelir, eylemden gelir zaten. Eylem yaparsan mutlu olursun. Mutlu olmak bir eylemde olma sürecidir. Bu eylem değerlerin için kendini zorlamak, insanlığa faydalı olmak için bir şeyler yapmak, e, sorunları çözmek, toplumsal problemlere, haksızlıklara, hukuksuzluklara karşı durmak olabilir. Yani kendinden daha büyük amaçlar için çabalamak olabilir. Geceni gündüzüne katarak bir e, hastalığa şifa bulmak, bir işte e, bir bilimsel gelişmek için çalışmak, bir değer üreteceğim bir firmada hizmet sağlamak, hizmeti daha iyi, daha ulaşılabilir, herkes ulaşabilir hale getirmek gibi değerlerinle ilişkili olursa motivasyonun daha yüksek olur. Değerlerinle alakalı olursa e, ve kendinden daha büyük hedeflere, amaçlar için bir şeyler yaparsan ölmeyi bile göze alırsın ve tüm ömrünü, tüm çabanı o işe verebilirsin. Yani bunu bir vatan amacı olabilir, işte vatana hizmet, işte ve veya başka bir amaçlar. Yani hep insan daha büyük amaçlara hizmet ettiği zaman ulvileşir, daha da büyük başarılara, daha da büyük e, mücadeleye girişir. Ama bunun olması için dediğim gibi sorun olarak gördüğün şeyleri mücadelen haline getirmen lazım. Mutsuz olduğun şeyleri dönüştürmek için çaba göstermen lazım. Bu da kendini o işlere adamakla olur. Şikayet etmekle asla olmaz. Planı yaparken yol haritan net olursa, yani elindeki haritan varsa, haritada senin planın ve adımların, o senin planın, adımların olursa, harita olursa elinde her yeri bulursun, her hedefine de gidersin. Ama elinde bir plan olmadan oradan oraya gidersin, diğer tarafa gidersin, sağa gidersin, sola gidersin. Yani bir bir yere gitmeyi düşün, yüzlerce oraya çıkabilecek yol var ve sen nereye gideceğini daha bilmiyorsun. Ve sadece yürüyorsun. Yürümeyi göze alırsan zaten bir yere varırsın ama vardığın yer senin istediğin yer değildir. Yani zaten şu an çalışıyorsun ve çalıştığın zaman bir yere varacaksın. Ama o senin hedeflediğin üniversite mi? Hedeflediğin üniversiteye yetecek kadar mı çalıştın?
Hedeflediğin bölüm ya da lise veya işte bölüm atanacağın şey, o hedefindeki yere e, mi çalıştın yoksa otomatik mi çalıştın? Yani alışkanlıklarını mı sürdürdün? Yani kendini yeterince zorladın mı yoksa e, yani şunu demeye çalışıyorum. Sen çalışıyorsun, yeterince kendini zorlamadıysan, akıllı bir şekilde çalışmadıysan, düşünerek çalışmadıysan, planlı ve stratejik çalışmadıysan, plan da dediğim gibi net olursa daha iyi olur ama planın yürüyebilmesi için esnek olması lazım ve de amaç planı e, planı azimle sürdürmek değil, planın sonucunda gerçekleştireceğin hedefe ulaşma azmini sürdürmektir. Yani illaki oradan o yoldan gitmeyebilirsin. Planlar değişken olmalı, değiştirilmeli, sürekli esnek olmalı. Yani hedefine gideceğin başka yollar varsa başka planları, başka stratejileri uygulayabilirsin. Onun için azim o planı devam ettirme, istikrar o planı sürdürmede olacak olması elbette ki gerekir. Ama asıl değerli olan o planı sürdürmek değil, o hedefe varmaktır. O hedefe varma azmini sürdürmektir. Planlar değişken olabilir. Planlar şartlara göre değişebilir. Değişmelidir de zaten. Değişirse ancak adapte olabilirsin. Net bir plan her zaman için yeni e, şartların değişmesiyle güncellenmeli, değişmeli. Değişmezse çünkü dediğim gibi sen planını dayatmış olursun hayata ve birçoğu da başarısız olur. Sen planlar yaparken hayat geçip gitmeye devam eder ve hiçbir şey senin istediğin gibi gerçekleşmez. Çünkü hayatında hiç sana göre, sana e, hazırladığı bir plan var. O plana göre sürmeye devam ediyor. Yani senin aslında hayrına oluyor ama sen göremiyorsun. Her şey e, bela olarak gördüğün şey aslında içinde bir fırsat, içinde bir gelişim, içinde bir hayır barındırıyor. Hayır da içerisinde şer barındırıyor. Yani coin has a two side. Yani her zaman için e, çift taraflı düşünmek gerekiyor. Olumlu olduğu gibi olumsuz da içerisinde. Zıtlıklar bu hayatın bir parçası. Zorluklar içerisinde bir fırsat barındırıyor. Risk içerisinde bir fırsat barındırıyor. Fırsatı görüp fırsatı kullanmak için o riski alırsan hayat kaliten değişiyor, vizyonun değişiyor, gelişmiş oluyorsun. Bunu yapmazsan ama e, konfor alanında yaşamış oluyorsun. Yaşamış olmuyorsun, ölmüş oluyorsun. Her gün bir adım daha ölüme yaklaşmış olup hiçbir şey yapamamış.